Evet, meditasyon felsefesi veyahut da pratiklerini oluşturan teoriler hakkında gene bir e, sorunsallar var kafamda. E, bu Eckhart Tolle karşıma çıktı ve farkındalık ve e, işte dinginlik, sakinlik e, noktasını nasıl e, dengeleyebilirim gibi bir soruya cevap vermeye çalışıyor. Burada bazı sorunlar var. Felsefi hatalar var. E, teorik hatalar var. E, onu e, konuşacağım yani. Yani bu konuşma olacak. Onunla alakalı. Şimdi bu stillness e, kavramı benim anladığım kadarıyla konuşma içerisinde dinginlik, huzur, peace olarak geçiyor. E, Hazreti İsa'nın e, konuşmalarından da e, aldığını söylüyor zaten. E, birinci olarak işte bunu anlayamayacağımızı söylüyor. Huzurun ne olduğunu tam olarak anlayamayız. Dinginliğin, sakinliğin. Ancak buna ulaşabiliriz. Bunlar en derinlerde olan şeylerdir E, diye bir şey atıyor. Şimdi derin dediğimiz şey neresi mesela yani? Böyle bir sorun var. Çok muğlak bir yer. Eğer bu Eckhart Tolle'nin kendi tecrübe ettiği bir şeyse bir şey diyemeyeceğim. Lakin derin dediğimiz yer neresi yani mesela? Bilinç dışı mı? E, ruh mu? Tamam mı? Şimdi onun işaret ettiği gibi, yani aslında anlattığı şeyden anladığım e, dünya içerisindeki sembolik şeylerden bahsediyor. Tamam mı? Yani işte e, araba sahibi olmak, statü sahibi olmak, e, iş sahibi olmak, e, yani belli sembolik şeylere sahip olmak. Yani günümüz modern dünyasındaki için, içindeki şeyleri anlatıyor. Bunlardan feragat ettiğin zaman derinlere ulaşabiliyorsun gibi bir yere getiriyor. Bu feragat dediği de o aslında. Çünkü en derinlerde saf bir ruh var. Yani saf bir ruh ne bilmiyorum. Peki bu ruhu bilinç dışından mesela nasıl ayırt edebileceğiz? Bilinç dışı sorunu var. Şimdi bu sorunu kabul etmemek için bin türlü etkene sahip olmamız lazım. Reddedebileceğimiz bir şey değil. Benim bastırdığım, farkında olmadan beni eylemlere sürükleyen bütün her şeyin toplamından bahsediyoruz bu alanda. Bir de bilincin kendisi var. Bilinci de buraya çizelim. Yani bununla bunun bir bağlantısı yok. Bilinç de burada e, şeyler var. Bilinç dışında da burada şeyler var. Lakin bu bilinç dışı dediğim şey zaten sembolün içinde olan bir şey. Yani sembolün içinden ben burada bazı şeylere ulaşıyorum. Mesela bu ilk dille başlar. Anne, baba, ilk gördüğün e, şeyler en temelde dildir yani. Dille başlar burası.
Ve buradan sonra bastırma evresi başlar. Bastırmadan sonra da bilinç dışı oluşmaya başlar. İlk oluşumlardan bazıları. Ha, burada mı oluşuyor? Doğduktan sonra mı oluşuyor? Doğmadan önce var mı? Bunu bilemem. Ama bilinç dışı diye bir şeyden bahsedebiliyoruz. Bu dışarıya fantezilerle çıkıyor. Tamam mı? Fantezilerin e, yoluyla burada bir şeyler olduğunu söylüyoruz. E, fantezi ne? Benim dünyayla bağlantımı kuran şey aslında. Yani gerçek ile sembolik olan bütün her şey arasındaki e, köprüyü bu kuruyor. E, gerçek ne? Ölüm gibi şeyler. Yani kaçınılmaz gerçekler. E, e, sembolik ne? İşte bütün her şey. Kırmızı ışıklardan e, şu an benim konuştuğum kelimelere kadar. Her şey sembolik. Hiçbir şey tam olarak e, en derini anlatamıyor. Hep benzetmeler, semboller üzerinden e, anlatabiliyoruz. Derdimizi, bilmem nemizi, düzenimizi, kuralımızı, yasamızı vesaire. Şimdi bunu e, anlatmamın sebebi e, Eckhart Tolle bunu söyleyerek, yani işte böyle bir yer var. Feragat ediyorsun. Feragat ettiğinde dinginliğe ulaşıyorsun. Aslında bu derinlere ulaşma mevzusu. Dediği şey de aslında sembolik. Çünkü o böyle bir şeyin olduğunu iddia ediyor. Ve bana böyle bir şey varmış gibi işte ulaşmanın yollarını söylüyor. Tamam mı? Yani derinlerde bilinç dışından başka bir şey ne bulunur? Çok emin değilim. Var mı yani evrenin sırrını bulan, ruhun ne olduğunu gören, e, gösterebilecek olan? Şimdi buradaki sıkıntı birincisi derin. Derin dediğimiz şey. Anlatılamayan şey nasıl anlatılır mesela? Onun dediği öyle çünkü. Ee, biz huzuru ve dinginliği anlatamayız. Anlayamayız daha doğrusu. E anlayamıyorsan nasıl çıkarttın bunu? Böyle bir soruna nasıl ulaştın? Yani buna nasıl ulaşıyorsun o zaman? Yani bilmiyorsan zaten böyle bir şeyin varlığından nasıl bahsedebilirsin? Böyle bir soru. İlk soru bu. Şimdi ikinci sıkıntı da şu. Ee, mesela Sokrates örneğini veriyor bundan sonra. Bu feragatle, feragatlar sayesinde e, birçok şeyden, yani sembolik alanın bütün e, gösterdiği işte statü, toplum vesaireden e, feragat ederek dinginliğe, huzurluğa ulaşabiliyorsun. Çünkü derinlere iniyorsun falan. E, derinlerde hep iyi oluyor, nasıl oluyorsa bilmiyorum. Ki derinler kötü de olabilir bu arada. İyi olma zorunluluğu nereden geliyor? Yani yani ben derinlere indiğimde bütün dünyanın ölmesini istiyorum.
Şimdi ben kötü bir insan mıyım? Evet, kötü bir insanım. Derinlerimde bu var ama mesela ne yapacağız şimdi? Yani ee, gene sen inememişsin mi diyeceksin? Feragat neden iyi olmak zorunda? Yani ben sembolü feragat ettiğimde neden iyi olmak zorundayım? Hatta en derinlerimde indiğinde yasalar kalksa bütün apartmanın ölmesini istiyorum. <laughs> Tamam. Ee, elbette e, böyle kötü duygulara sahibim. Çünkü arzuya sahibim. Kötü e, duygulara sahibim. Ama bunu yapamıyorum mesela. Ya da diğer soru. Trafikteyim. Adam önüme kırıyor arabasını bilerek. Ve onu öldürmek istiyorum o an. Ya öylesiye dövmek istiyorum. Ama dövmüyorum. Şimdi öylesiye dövmek istemem bilinç dışı mı? Fantezim mi? Yoksa sembolik mi? Hadi bakalım çık işin içinden. Yani benim bilinç dışımda gerçekten öldürme isteği olduğu için mi yapıyorum? Yoksa sembolün içinde böyle bir şey olduğu için mi yapıyorum? Aslında ta- tam tersi değil mi? Sembolikte öldüremiyorum çünkü yasalar var, kurallar var, ee, bedelleri var. O yüzden bastırmak zorundayım. Ama bilinç dışında onu öldürmek istiyorum. Gerçek arzu bana göre budur. Mesela. Ha, bu bana sadece bana göre değil. Bu böyle tartışılıyor tabii ki bu mesele yani. Bu anlattığım mesele e, işte Lacan ve Zizek tartışmaları e, bağlamında düşünülebilir. Ama şimdi çok da isimlere girmekle uğraşamayacağım. Ama hikaye bu. Yani bilinç dışın kötüdür abi. Düz olarak kötüdür. Bilinç dışını temizleyebilir misin? Bu bilinci temizlemek gibi bir şey. Yani böyle bir ihtimal varsa bilemiyorum. O yüzden derin dediği ya da feragat dediği şey aslında sembolik. Sembol, yeni bir sembolik kuruyorsun. Yeni bir ahlak bir şeyi kuruyorsun yani. Pratiği kuruyorsun. Ee, yani derin dediği şey bilinç dışına inme değil. Ya da ruha da inme değil. Bunu söyleyeyim. Yani. Çünkü derinler çok karışık. Yani derinlerden derin çok öznel bir, bir alan bile değil. Yani neresi belli değil. Şimdi neyse bu konuyu dağıttım. Bu feragatı anlatırken verdiği bir örnek var. Sokrates'in bu e, meşhur yanlış anlaşılan sözü. E, hiçbir şey bilmediğini bilmek. Tamam, bunu veriyor örnek. Bu çok önemli bir feragattır gibi anlatıyor. Bu yanlış bu arada. Eğer e, bu diyaloğu merak ediyorsanız Platon'un Menon'unu okuyun mesela. Tamam mı? Diyaloglarda e, şey de geçecek işte. Buradaki anamnisos ya da e, anamnezya diye de söylenen ki burada İngilizce çevirisi recollection da olabilir. E, hatırlama dediğimiz şeyin kendisi. Yani demek istiyor ki ben hiçbir şey bilmediğimi biliyorum. Çünkü hakikat yani arete şu Bulunabilecek bir şey. Yani biz e, aslında her şeyi biliyorduk. E, pardon, bu arete erdem demek. Bu arada e, yanlış söyledim. Aletheia pardon yani e, olabilir. E, bu hakikati zaten biz biliyoruz. Tamam mı? E, her şeyi de biliyoruz. Unuttuk sadece. Hatırlamamız lazım. Anamnezi yapmamız lazım. Bunu da sorgulayacağız yani. Tamam mı? E, sorgulaya sorgulaya bulacağız. Zaten hakikat benim içimde. Tamam mı? Bak. Bu önemli bir kısım. Yani adam hiçbir şey bilmediğini söylemiyor aslında. Her şeyi bildiğini söylüyor. Tam tersi. Anlatabiliyor muyum? Hatta bu aleteya'yı üzerini açmak olarak da çeviriyorlar. Bir şeyin üzerini açmak. Yani işte bu o bilginin içini iyice açtığın zaman hakikat çıkacak. E, ve o şekilde öğreneceksin. Buradan sonra da zaten meşhur şeye geliyor. E, bir köleye geometri sorusu çözdürüyor mesela Sokrates. Ve işte e, tek tek anlatıyor mevzuları. Ve köle de çözüyor zaten. E, işte şu bir doğru değil mi diyor. Evet diyor. Şu bir doğru değil. Evet diyor. Bu bir doğru değil mi? Evet diyor. Buna biz üçgen diyoruz. Bunu kabul ettin mi diyor. Evet diyor falan. Böyle gidiyor. Bu böyle bir diyalog sonunda geometriyi çözdürdüğünü gösteriyor mesela Meno'ya. Ee, bak diyor işte Sokrates diyor. Bak diyor işte geometri sorusunu çözdü. O yüzden mesela öğrenme bir e, anamnisostur yani. E, hatırlamadır o yüzden. Yani e, aslında öğrenmiyorsundur. Zaten bildiğin bir şeyi hatırlıyorsundur. Tamam mı? Yani Sokrates'in kafası bu. Yani bu bir tevazu örneği değil. Bunu zaten anlatmıştım herhalde. Videoların birinde vardı. Bu bir feragat değil yani. Tamam mı? Şimdi bu zaten başlı başına buradan çıkarak feragata gitme e, noktası zaten hatalı. E, Eckhart Tolle'nin yani şey e, bu insanın söylediği şey. Yani onun dediği işte bu feragatlar, yani sorunlu feragatlar sonucunda biz e, derin öğrenme diye bir şeyi buluyoruz ve e, zihinsel gücümüz artıyor. Şimdi zihinsel güç ne? Benim zihnim sembolikten nasıl bağımsızlaşabilir de derine inebilir de bilinç dışından bağımsızlaşabilir ve e, bu derinlerde güçlenecek. Geri buraya döndüğünde güçlü bir zihin olacak. Şimdi bu büyük bir soru işareti. Yani teorik altyapı olarak soru işareti bu arada. Söylemeye çalıştığım şey o. Yani buna ancak inanırsanız olabilir. Belki. Burada gene inancın kuvveti olacak.
Çünkü sembolün bütün alanındaki şeyler de aslında inancın kendisi. Neden böyle diyorum? Çünkü bilmediğimiz bir e, evrenin içerisindeyiz. Ve burada bazı kendiliğinden e, gelişen kurallar, e, kelimeler vesaireler uyduruyoruz keyfi olarak. Bir kelimenin kanıtı nedir? Nesnenin kendisi midir mesela? Değil. Kelime kurgusal bir şey. Diyelim ki bilimsel gelişmeler. Bilimsel gelişmelerde yanlışlanabilir kafasıyla olduğu için e, doğruluğu net olarak söylenebilecek şeyler değil. Değişkenliği kendi içinde barındıran bir muğlaklık. Ha, bu değişkenlik nasıl bir değişkenlik? Kuvvetli bir değişkenlik tabii ki. Hani böyle rastgele e, söylenmiş bir şey değil. E, derin araştırmalar vesaireler e, onu daha da kuvvetlendiriyor. Yani orada bir şeyi yıkmanız e, çok kolay değil tabii ki. Lakin öyle bile olsa gene e, ya Sokrates'in dediği gibi bir e, hakikate ulaşmak mümkün mü mesela yani? Hani unuttu mu geç, normal bir şeyin e, kendisinin üstünü açarak e, en derinine inerek bir şeyin ne olduğunu bulmak, e, iç yapısını bulmak ve bütün her şeyi açıklayabilmek mümkün mü? Bu e, soru işareti her zamanki. Yani sen dersin ki ya bilim çok e, daha makul geliyor. Sadece bilim üzerinden giderim dersin. E, gidebilirsin. Ama bu onu inanç olmaktan çıkartmaz. Çünkü inanç e, hakikati bulamadığın için net olarak bir soru işareti barındırır. Ve bu soru işaretini kapatabileceğin şey budur. Yani başka kelime de getirebilirsin buraya ama şu mantığı bilmek lazım yani. Soru işareti kapanmıyor. Başka yollara da gidebilme ihtimalin var bu soru işaretinden dolayı. O yüzden e, seçtiğin yol e, inanç oluyor. Bu dini bir inanç da olabilir. Bilimsel e, yöntemlerin kendisine de inanç olabilir. Bilemiyorum artık hangisine e, yöneliyorsan işte. Ve Eckhart Tolle'nin yapmaya çalıştığı şey aslında bu. Bu soru işaretini başka bir yolla anlatmaya çalışıyor. Yani bir derin var diyor. İşte feragatlar sonucunda bu derine ulaştığımızda e, işte huzura, stillness'a ulaşıyoruz gibi. Yani tabii e, konuşmanın sonunda da bahsettiği e, mesele de şu olacak. Zihin kontrolü aslında. E, zihin kontrolünde de şunu savunacak yani. Diyecek ki bak senin zihnine kaygılar geliyor, korkular geliyor, e, kalabalık şeyler geliyor. Birden e, mutsuz bir duruma düşüyorsun. Bunu zihnin sana yapıyor. Tamam.
Diyor ki o an e, oradan bir çekil. Bir hareket sağla. Çünkü sen bir farkındalığın içerisindesin diyor. Bunun bundan çekebilme kudretine de zihinsel güç olarak sahipsin. Çünkü dinginlik hala potansiyel olarak duruyor derinlerde diyor. Ee, bununla birlikte çekileceksin ve işte e, o hareketlerden birisi işte gözlerini kapayıp şu anı bir hisset falan. Zaten bu şu anla alakalı bir önceki videoda bahsetmiştim. Yani bir daha da konuşamam şimdi onunla alakalı. Şu an büyük sorunlu bir kavram yani. E, şu ana nasıl e, olu- girebileceğim? Bu ayrı bir sorun. E, ikinci sorun da şu olabilir. Yani mesela bu bu yöntemi şu an savaşın içinde olan birisi nasıl yapacak abi? Yani e, ya da e, mal sahibi tarafından mobbing yiyen bir kiracı nasıl yapacak? Ya da Madagaskar'da ya da Afrika'da herhangi bir yerde çok geride e, modern çağı yaşayan bir toplum içerisindeki kişi, daha birey olamamış kişiler nasıl yapacak? Yani böyle bir şeyi e, sen nasıl bütün her şeyden feragat edip de e, kendini e, ayırabileceksin bu şeylerden? Çünkü stres ya da unhappy dediğin yani şey e, bu kaygıyı maygıyı oluşturan şey sadece zihnim mi <laughs> mesela, tamam mı? Yani ben zihnim zihnimden e, zihnimi kontrol etsem bile dışarıdan gene o geliyor zaten. Tamam mı? Böyle bir sorun var. Şimdi gene bir evrensellik sorunuyla karşı karşıyayız aslında. Bu örnekleri vermemin sebebi o. Elbette ki birilerine yarıyordur bak. Bu konuda bir şey demiyorum tabii ki yani. Bu e, meditasyonu yapan kişiler e, bundan fayda görüyorsa bunda bir sıkıntı yok. Pratik olarak bir sıkıntı yok. Lakin felsefi ve teori olarak sıkıntılar var işte. Böyle anlatınca çıkıyor. Daha da anlatılacak şey çıkardı. Yani işte şu anlık kafama böyle geliyor. Böyle anlatıyorum. Ee, daha da dinlemeye devam ediyorum yani. Önüme çıkıyor ara sıra. Bilmiyorum yani büyük sorunlar var. E, altyapı sorunları var. Pratik sorunlarını bilemem. Pratikte hiçbir tecrübem yok meditasyonla alakalı. Ama teorik e, çok sıkıntılar var.